Müslümanlar yemesine ve içmesine kardeşlerim dikkat etmesi lazım. Yemiş olduğu şeyler, içmiş olduğu şeyler, giymiş olduğu şeyler, tasarrufta bulunmuş olduğu şeylerin haram mıdır, helal midir, yoksa şüpheli şeylerden midir? Buna çok dikkat etmesi lazım. Çünkü o bir şey yerde, şüpheli bir şey yerde, haram olan bir şeyi giyer de, haram olan şeyleri kullanacak, kullanır da o zannetmesin ki mesuliyeti orada kalmıştır. Yani haram yemiştir, onun cezasını çekecektir. Zannetmesin böyle. Çünkü kıymetli kardeşlerim, insan boğazından haram girecek olursa, şüpheli şeyler girecek, giyecek, girecek olursa o onun akidesinden çıkacaktır. O onun menhecinden çıkacaktır. O onun ibadetinden, ahlakından ve karakterinden çıkacaktır. Çünkü insanın boğazından bir şey girmesi onun karakterine etkisi vardır. İbadetlerine etkisi vardır. Ahlakına etkisi vardır. Bununla ilgili ayet ve hadislerde ve selefin nakilleri de bulunmaktadır. Bundan dolayı bir Müslüman yemiş olduğu, giymiş olduğu, içmiş olduğu şeylere dikkat edecek. Ama bugün böyle mi? Gerek mücahitlerden olsun, gerek Müslümanlardan olsun, gerekse başka avamdan olsun. İnsanlar yemiş olduğu şeylere dikkat etmiyorlar. Nereden geldiğine bakmıyorlar. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Giyeyim de nereden giyesem, giyesem giyeyim. Karnım doysun da nereden doyarsa doysun. Evime, çocuklarıma, karıma işte bir şeyler gelsin de onların karınları doysun da evimi düzeyim de nereden düzeysem düzeyim, şüpheli şey midir, haram mıdır, Allah gadap mı ediyor, Allah sevmiyor mu? Hiç buna dikkat etmiyorlar. Nebi Aleyhisselatü Vesselam aynen bu zamanı tarif edercesine buyurdukları gibi يَأْتِي عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ لَا يُبَالِ الْمَرْءُ مَا أَخَذَ مِنْهُ اَمِنَ الْحَلَالِ اَمْ مِنَ الْحَرَامِ. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki insanlar kazandıkları şeylerin helalden midir, haramdan mıdır olduğuna itibar etmeyecekler. Hiç bakmayacaklar. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Cebime girsin de nereden girerse girsin. Boğazımdan girsin de nereden girerse girsin. Özellikle kıymetli kardeşlerim buna dikkat etmemiz lazım. Müslüman böyle olmaz. Bilsin ki şüpheli şeyler, yemiş olduğu o haramlar, giymiş olduğu o haramlar, hakkı olmadığı şeyleri tasarruf etmesi onun birçok ibadet hayatından, itikadı hayatından çıktığını, çıkacağını unutmasın. Bugün böyle insanlara şahit oluyoruz. Bu böyle olmak ile beraber. İkincisi de kıymetli kardeşlerim dikkat etmemiz gereken, her Müslüman kendi işini kendisi görmeyi bilecek. Kendisinin halledebileceği bir işi başkalarının yapmasını beklemeyecek, başkalarından istemeyecek. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste ne buyuruyor? Bir şey istediğin vakit Allah'tan iste. Yardım dilediğin zaman da Allah'tan yardım dile. Kimseden yardım dileme.
Hatta başka bir hadiste kim Allah'tan başka kimseden bir şey isteme, istemeyeceğine garanti verirse ben de ona cenneti garanti veririm diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Kim Allah'tan başka hiç kimseden bir şey istemeyeceğine garanti verirse ben de ona cenneti garanti veririm diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kadar mühim bir şey. Nitekim Nebi Aleyhisselatü Vesselam da böyleydi. Ayşe radıyallahu anh'ın yanına geldiler. Dediler ki ey müminlerin annesi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ev hayatı nasıldı? Yani evdeki durumu nasıldı diye sorduklarında Ayşe annemiz dedi ki o evi süpürürdü. Ev işlerinde bana yardımcı olurdu. Deve, develeri yemlerdi. Develerin sütü, sütünü sağardı. Yaması olduğu zaman elbisesinde bir yama bir yırtık onu kendisi dikerdi. Ayakkabısında bir sökük, sökük olduğu zaman onu kendisi tamir ederdi. İşte su kovasının ipliklerini kendisi bağlardı. Bütün işlerini kendisi hallederdi. Hatta evin ihtiyaçları için çarşıya gider, çarşıdaki ihtiyaçları alır, poşetleri alır, kendisi taşırdı. Hatta Müslümanlar onu gördükleri zaman, ey Allah'ın Resulü, fedake ebi ve ummi ve nefsi ya Resulallah. Anamız, babamız, nefsimiz sana feda olsun ya Resulallah. Sen mi taşıyacaksın ev, ev eşyalarını? Bırak biz taşıyalım, sana yardımcı olalım ya Resulallah dediklerinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onlara derdi ki hayır. Ben kendi işimi kendim yapmayı seviyorum. Siz de kendi işinizi kendiniz yapın buyurdu. Siz de kendi işinizi kendiniz yapın buyurdu. Yani demek ki kardeşlerim, Nebi de kendi işini kendisi görürdü. Bakın bununla ilgili yani ders olsun diye, ibret olsun diye sizlere sizlere bir şey aktarayım. Bugün bu kıssaya geçmeden önce şu mukaddimeyi yapayım. Bugün insanlar alim oldukları zaman, hoca oldukları zaman ya da işte komutan, emir ya da işte mücahit oldukları zaman, yani avamdan bir tık yukarı oldukları zaman kendi işlerini kendileri görmez, kendi kendi rızıklarını kendileri Allah'tan isteyerek işte kaderin, kazanın ortaya koymuş olduğu itikatla kendileri kazanmayı bunu kendilerine güzel görmüyorlar. İstiyorlar ki başkaları kendisine getirsin. Niye? Çünkü kendisi bir tık yukarı çıktığı için alttakiler kendisine bakacak. Böyle bir zorunluluk hissediyor. Ya da bir hoca, bir mücahit, bir şeyh, bir ilim talebesi ya da bir komutan kendi işini kendisi gördüğü zaman insanlar gözünde kötü gözüküyor. Halbuki bilakis tam tersi olması gerekirken bugün dengeler şaşmış kıymetli kardeşlerim. Bakın bir gün Nebi Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın da içerisinde bulunmuş olduğu bir, bir topluluğa gelir, selam verir. Sonra sahabesine elini uzatır. El, elini uzattığı zaman Muaz'a sıra geldiğinde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a elini uzattığında Muaz bin Cebel elini peygamber uzatmaz. Peygamber şaşırır. Der ki ya Muaz, Neden elini bana uzatmıyorsun? Yani senin elini bana uzatmaktan men eden sebep nedir diye sorduğunda Muaz bin Cebel dedi ki ya Resulallah, ben sabah çıktım, tarla işinde çalıştım. Yani tarlayı çapaladım, tarlayı temizledim, tarlayı işte sürdüm, suladım. Neyse artık o zaman ne yaptıysa o hurmalıkların altına. Niçin? Ailemin ihtiyaçlarını giderebilmek için. He? Onlar, onların işte bir takım ihtiyaçları var, onları giderebilmek için ya Resulallah sabah gittim çalıştım. Ta ki elim, elim nasırlaştı ya Resulallah. Elim nasırlaştığı için, elim sertleştiği için elimi sana uzatmak istemedim. Çünkü senin elini incitir diye ya Resulallah. Yani elimin nasırlarının senin elini incitmesinden korktum. Endişe ettiğim için elimi uzatmıyorum ya Resulallah. Yanlış anlama lütfen. Der. Nebi Aleyhisselam der ki ya Muaz, uzat o elini, uzat. Uzat o elini der. Nebi Aleyhisselam Muaz bin Cebel'in elini alır kardeşler. Sağ avucunun içerisini öper. Sonra sol avucunun elini öp, içini öper. Ve der ki vallahi Allah ve Resulü bu ellerden razıdır. Ve Allah bu ellere cehennem ateşini haram kılmıştır buyurdu. Allah ve Resulü bu elleri sever dedi. Hangi elleri sever? Ailesinin ihtiyacını gidermek için, kendi ihtiyaçlarını gidermek için hiç kimseye ağız eğmeden, hiç kimseye mırın kırın etmeden kendi ihtiyacını kendi gören bir el yorulur da nasırlaşır da Allah o ele cehennem azabını da haram kılar. Allah o elden de razı olur buyurdu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bakın bugün biz böyle değiliz. Kendi işlerimizi kendimiz halledebiliyorsak kendimiz halledelim kıymetli kardeşlerim. Yani bu demek değildir ki Müslümanları infaka teşvik etmeyelim, infak etsinler. O değil. Nebi Aleyhisselam da bunu yaptı. Ondan sonra gelenler de bunu yaptılar. O ayrı bir şey. Ama bir Müslüman kendi ihtiyaçlarını kendisi giderebiliyorsa hiç kimseye boyun eğmemesi lazım. Hiç kimseye dil eğmemesi lazım. O onun izzetindendir. Bir Müslüman izzetine dokunması lazım böyle bir şey. Yani kendisi halledebiliyorsa ama kendisi halledemiyorsa elbette ki Müslüman kardeşlerinden Allah Azze ve Celle'nin kendisine sınırını çizmiş olduğu kadar yardım yardım isteyebilir. Ahmet bin Hanbel kardeşler bakın rahimahullah. O kendi ihtiyacını da kendisi giderirdi. O zamanın zenginleri gel sana para verelim sen talebe yetiş dedikleri zaman hayır derdi. Bedenin yorulsun ki ruhun hürriyete kavuşsun derdi Ahmet bin Hanbel. Giderdi dağlardan odun toplardı, şehirde gelip satardı, ihtiyaçlarını o şekilde karşıladı. Ama hiç kimseye ağzını eğmezdi. Bugün yani bu hafta bir, bir mücahit kardeşimin olayına şahit oldum. Kendisinin durumu çok kötüydü. Ve ben bunu duydum, kendisinin evine ziyarete gittim.
Evine gittiğim zaman da durumunun kötü olduğunu gördüm. Ta ki hatta bana çay dahi ikram edemeyecekti. Çay dahi ikram edemeyecekti. Çünkü evinde çay bile yoktu. Kardeşle biraz konuştum. Kardeş duygulandı. Kardeş derdini anlattı. Anlatmayacaktım normalde. Zorladım ve kardeş bana şunları söyledi. Dedi ki hocam, yetim, yetimi olan bir insanla, bir bacıyla evlendim. Geceleri on birde on ikide dışarı gidiyorum. Çarşının, pazarın kurulmuş olduğu yerlere gidiyorum. Oradaki kartonları, plastik işte kasaları, kartonları topluyorum. Eve geliyorum. Evimdeki sobayı öyle yapıyorum. Neden o yetim? O yetime ben sahip çıkmak için aldım, evlendim. Ta ki o üşümesin, bir buçuk iki yaşındaki yetim üşümesin diye bunu yapıyorum. Hocam dedi, ihtiya- şeyim yok dedi. Dedim ki kardeş neden istemiyorsun? Neden gelmiyorsun? Kardeş, kardeş sadece başını eğdi. Hocam dedi, Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne diyor? Onlar isteyemezler buyuruyor. Onlar isteyemezler. Onları yüzünden tanırsın. Onlar isteyemezler diyor. Ben de bunu bildiğim için isteyemiyordum hocam dedi. Yani böyle izzetli kardeşlerimiz var. Bunlara Allah subhanahu ve teala Allahu yerzuku men yeşâ'e bi gayri hisab. Allah dilediğine rızkı hesapsız verir. İşte izzet burada kardeşler. İşte şeref burada. Haysiyet burada, karakter burada. Bir Müslüman mücahit olsun, alim olsun, ilim talebesi olsun, davetçi olsun, komutan olsun, ne olursa olsun. Eğer kendi ihtiyacını kendisi karşılayabiliyorsa hiç kimseye boyun eğmemesi, dil, dil dökmemesi onun izzetindendir. Allah da böyle ister. Ve Nebi Aleyhisselam'ın dediği gibi kim hiç kimseden bir şey istememeye garanti verirse ben de ona cennete garanti veriyorum diyor.